Hey Gıt Gıt, denizdeki en değerli şeyi bul ve zengin ol Gıt Gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, efsane bir oyun oynuyoruz. Bak çubuk var şu an, görüyor musun? Tahtadan. Bu da paslı mıknatıs. Şimdi bunu atacağız. Hop, denizden bir şeyler çıkacak. Mıknatıs atıyoruz ya.
Bu da bastı mıknatıs.
Ya denize daha önce bunlara mı tıklıyorum? Ha, bunlara tıklayınca daha derine gidiyor şey mıknatıs.
He, git.
Güzel güzel. Süper. Ne oldu?
Sen çekmişsin.
Bir şey, bizim denizlerimiz temiz, bir şey yok. Bak denizimizden bir şey çıkmaz ki. Ne çıkacak ki? Şey çıkmaz bence.
Sen yavaş yavaş çekiyorsun, daha mı derine gidiyor?
Yok, derine gidiyor. 6 metre 7 metre baksana. Şey yakaladı. Ne yakaladı?
Çek.
Ne olacak? Sarı çizgide bırak diyor. Sarıyı tuttukça geliyor. Anladım, böyle bir şey yapmışlar canlar da bizim denizlerimiz temizdir. Ne çıktı denizimizden? Bobin.
Bobby.
Yapacak bir şey yok. Atmayın bobinini mobinini. Herkes kendi bobinini şey yapsın. Atsın. Çöpe atsın.
Çantaya koyduk mu?
Çantada bakacağım parasına. Bu ne kadar acaba? 11 dolar. Çok ucuzmuş da aslında.
Biz peki şeyi nereden alıyoruz? Yenisini
Değerli metal falan çıkarabiliriz. Bilmiyorum, birazdan gönderecek sanırım. Çok iyi canlar, bir daha bir şey yakaladık. Şu sarı bence büyük olduğu için normal, biliyor musun?
buradan mı mesela?
Nadir falan gelse sarı küçülecek bence. Baksana ne paslı motosiklet mi?
He, bisiklet geldi.
Motor bisiklet mi?
Motor değildir o ya.
Çöp ama bu. Paslı motor. Ha, bisiklet ama canlar.
Normal bisiklet.
Yani bisikletin işi bittiyse dostum ne yaparsın bisikletini? At.
Çöpe atarsın.
Yani çöpe atarsın, ne bileyim bir şey yaparsın ya, buraya atmazsın yani. Denize atmak da ne bileyim.
Belki denize düştü.
Aa, olabilir. Yanlışlıkla düştüyse bir şey demiyorum. İnşallah farklı şeyler çıkmaz denizden.
Sonra
Denizleri bizim temizlememiz lazım. Kirletmememiz lazım.
da bu doğa bizim çok güzel. Mesaj harika da düşmüş olabilir.
Aynen.
Kendini zor atmış olabilir.
Ne aldım? Şans iksiri. Trafik şeyi atmışlar. Ha, şans iksiri aldık. Süper süper canlar. Bunlar ne? İç.
İç iç.
Yükselt, kullan. Artık şansım var. Tamam, o şu an şansımı kullanmak istiyorum. Eşya satma yerine gitmeyeceğim. Şu an
Ya bobin attın mı şey o ne onun adı? Ha, atmamışsın, tamam.
atmıyoruz onları. Niye atalım ki? Şansım varken yani şansımı kullanacağım dostum.
Bilemiyorum.
Şu an şans iksiri aldık ya, bak değerli bir şeyler çıkabilir. Abicim sen kimsin öyle ya, simsiyah?
Aynen, ben dedim ki bu aldığımız şans iksirim acaba.
Yanımıza da gelmişsin. <laughs> Hayır, bu değildi.
<laughs>
<laughs> Beni aldınız, ben şimdi şanslı şanslı bir şeyler yakalayacağım size. Bu ne? Tabela. Güzel. Güzel, bu da para ediyordur belki.
Dur işareti. Stop.
Tamam. Hop. Güzel canlar, şu an iksirim var da diğer tarafa götürüyor benim. Bir daha bir şey alıp gideceğim. Belki değerli şeyler çıkarırım ya, öyle düşün.
Ne çıkartacaksın?
Süper.
Adam 104'e inmiş.
Son kez deneyelim. Adamın şeyine bak. Oltasına bak, neler çıkarıyor içerisinde. Aa, uydu muydu çıkarıyor.
Bak bu küçüldü, bak küçüldü.
Ne küçüldü? Aynen, güzel bir şey çıkabilir. Adam uydu çıkarıyor, gördün mü?
Çıkartır.
Aa, televizyon. Süper süper televizyon bulduk canlar. Bu pahalıdır.
Sıra dışı.
23 dolar, hepsinden pahalı. Sallaya sallaya götürürüm.
Ne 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 ne.
Ne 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 ne. Bu benim televizyonum. Bunu satmayacağım. Bunu evime koyacağım.
Süper canlar.
Milattan önce 5000 <laughs> küsürler.
Hepsini sat. 66 para da az ya. O kadar uğraştık. Yeni mıknatıs alabiliyormuşuz. Çubuk da alabiliyormuşuz.
Ne alıyoruz? Ne var? Ne var?
Demir al. Süper. Buradan alabiliyor muyum? Çubuk 50'ymiş ya. O kadar param yok. 46 param var.
Dörtlük olsaydı ya.
Bir tane hemen yakalayıp geliyorum. Tamam, şans iksirim varken de aslında tutmak istiyorum da yeni çubuğa geçersem belki daha iyi olur. Şuradan tutalım.
Ya buraya yakınmış.
Aynen aynen, yakın yerden tutalım. Niye uzağa gidelim ki?
O ortada bir kasırga var.
Bak daha derinlere gidebiliyorum. Kasırgaya girmez inşallah.
Derune, en derune.
Canlar değerli şeyler çıktıkça daha iyi oluyor. Bayağı indi derine. Buradan iyi bir şeyler çıkarırım bence.
Aha, yakaladı.
Süper süper. Aa güzel, bunda yeşilli falan da var.
Ne bu şimdi?
Sarısı küçük, yeşili falan da var. Bilmiyorum ne olduğunu.
Nesin sen?
Tutması da bayağı zor oldu. O ne buldum? Megafon.
Megafon.
Güzel.
Bu mu yani?
Bir tane daha tutalım canlar. Sonra çubuğumuzu değiştirmeye gidelim. 2,5 dakikası var çünkü daha.
Ya biz ağacın dalıyla şey tutuyoruz ya.
Dalla bunları tuttuysan bir de büyük şeyleri sen düşün. Süper süper süper. Bayağı 200 küsürlere geldik canlar. 300'e falan iniyorum. Ne oluyor? Değerli bir şey gelsin. Aa bu büyük. Bu büyük.
Evet, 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 evet.
Bunda değerli gelmez. Bu çok büyük. Baksana onu rastgele bassam tutacak. Lastik nedir ya? Atmayın ama arabanızdan çıkarttınız çöpe atın yani.
Atın bunları.
Bak şunları satacağım ama doğru düzgün para. Aa, nasıl ya, 1000 sandım. 1000 gördüm ama orada bir. 1000 para dedim, ne oldu?
Al 26.
Nasıl 72 param var? Çubuğumu değiştireceğim.
Hayır, kazandığımız 20.
Ha aynen. Metal boruya geçtik canlar. Yavaş yavaş yükseltiyorum.
Ay yandakininkine bak dediğim bu muydu?
Belki de. Ama daha iyi şeyler.
Çok da iyi değilmiş.
Ona o güzel şeyler tutuyordu. Belki de ben güzel şeyler tutacağım. Bilmiyorum. Bak metal boru daha derine gidiyor.
Ne gibi, ne gibi, ne gibi, ne gibi.
Güzel. Güzel canlar.
Derun. En derune.
En güzel şeyi biz çıkaracağız. Merak etme dostum. Zenginliğimize zenginlik katacağız. Bu da büyük ya.
Büyük.
Böyle minicik bir yer çıksa tutturmaya uğraşsam da zengin olsam.
Yani.
Çubuğumu mubuğumu değiştirsem. Bu ne?
Al. Gaz kapı.
Ya bildiğiniz böyle varil atmışsınız gaz kapı diye bizi kandırıyorsunuz bir de.
Varil. <laughs>
Yani buraları ben temizliyorum şişeyle denizi.
Ya işte bizi temizleyelim diye koymuşlar. Bak o köşede de volkanik bir dağ var.
Aynen ama daha öyle bir yerlere gitsek. Güzel, güzel canlar.
Duydun mu dediğimi?
Ne?
Köşede volkanik bir dağ var patlayan.
Nerede ora? Ben görüyorum. Şurayı mı diyorsun?
Evet.
Güzel bir şey gelsin. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Azıcık küçük bu da. Çok büyük değil, azıcık.
Güzel. O ne? Mısırlı kafa nadir. Git.
Oo, koy.
Sat. Bunu düşürme. Allah'ım inşallah düşmez.
Ne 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 ne. Hay ne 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 ne.
İnşallah düşmez. Sat bunu, yeni oltalar al. Nadir bulduk bizimdir. <laughs> Kaç?
Sat bakalım ne?
165 155 pardon. Ha hala bende. Bir daha sat. Gitmiş.
Ama elimde.
<laughs> Elimde şu an tutuyorum.
<laughs>
Bu kaç? Boru 200 mü? 189 mu? Metal değiştirelim. Bu kaç? 150 al.
Tamam.
Değiştirdik metali.
Bu daha iyi canlar. Sanırım metali değiştiriyoruz. Kendisi otomatik seçiyor mıknatıs değil mi?
Pındı pındı pıyru.
Güçlü mıknatıs takılı. Süper. Bu daha güçlü bak. Şimdi var ya en güçlü şeyi çıkarıyorum. Hazır mısın? En değerli şey geliyor canlar.
Wow.
Böyle değerimize değer katacağımız bir şey geliyor.
Mısır'dan da değerli.
Çok değerli bir şey bulacağım. Bence o da nadirdi ama ya. O kadar şanslı olur muyum bir daha bilmiyorum.
Şans iksirimize ne oldu?
Az kaldı. Onun 30 saniyesi var.
Vay.
Güzel güzel güzel. Tut bir şeyler. Ne geldi? Güzel bir şey. Al küçük.
Şu 30 saniyeyi nerede gördün ya?
Bu küçük. Bu küçük. Bu küçük. Bu küçük. Ay tutturamadım. Mükemmel yakalamayı kaybet diyor.
Onun diğerlerinde de söyle.
Öyle mi? Bu ne? Asra dışı. Güvenlik kasası. Olur olur olur. Ama ben güzel şeyler bulacağımı düşünüyorum.
At.
At dostum. En iyisini at. 23.
Oo, gemiyle gidiyorlar.
Ya 200 para yapmadan hiç girmeyelim. Bu 59 paraymış.
O ne çıktı?
O ne çıkarttı öyle? O, taş çıkarttı.
Nasıl bir taş o?
Bilmiyorum. İksirimiz tükendi ya. O güzeldi. İksirimiz iyiydi de. Neyse 59 paramız var canlar.
Tüh.
Şöyle bir yüzlük bir şey daha çıkarırsak gideriz. Çünkü sürekli yeni şeyler almamız güzel oluyor. Bu ne? Konsol. Paralı mı acaba? Ne kadar bu?
Paralı mı acaba?
18.
Paralı ama az paralı.
Ya pahalı mı? Pahalı mı diyecektim.
He.
Ben bu oyunları çok seviyorum ama çok heyecanlanıyorum.
<laughs>
Bak onun üstüne çıktılar.
Onlar ne yapıyorlar ya? Niye uçuşarak tutmaya çalışıyorlar ki?
Bilmiyorum. Öyle <laughs> totem yapıyorlar. Böyle daha iyi balıklar geliyor abi. Güzel.
Balık mı bu?
Balık değil metal yakalıyoruz.
Oo, gelen gemiyi gördün mü?
Bazıları da işte zengin oldu, gemi aldı.
Gemi kazası diyor.
Titanic gibi şeye çarptı <laughs> dostum.
Eyvah, ne olacak?
Güzel, bilmiyorum. Bu ne? Motobike. <laughs> Motor bisiklet bulduk. Bu ne kadar? Bu pahalıdır ama. 19 ya. Niye bu ucuz şeyler? Ya ben bunu hurdacıya satsam iyi para kazanırım.
Sen tavuk musun, karakter misin? Nasıl bir şeysin sen, yanımıza geldin?
<laughs> Bu neymiş öyle?
Sen nasıl bir şey olmuşsun sen öyle ya?
<laughs> Çok iyiymiş canlar. Tavuktan sonra bu karaktere geçebiliriz.
<laughs> Bu nasıl bir şey?
Tipi çok iyiymiş. Tipi güzel, tipi güzel.
Yani biz de gıt gıtız ama hiç böyle görünmüyoruz yani.
Biz böyle bir şey görmedik. Ne olur güzel bir şey gelsin ya.
Çok büyük. Çok büyük.
Nadir mi buldu o?
Ne nadir, çok büyük.
Yok yandaki.
Ha o.
Yandakininki maviydi. Bobin para etmiyor abi ya. Bobin'e kimse bu ara para vermiyor.
<laughs> Sen niye az atıyorsun ya?
Ha, tutturamıyorum. Heyecan yapıyorum. Ve pahalı bir şey gelecek gibi hissediyorum.
Nasıl bir heyecan? Sessiz bir heyecan demek ki.
Gelmiyor. Şu 200 para yapmamıştır da. Aa yanlışlıkla çektim. Bunların hiçbir 200 para yapmaz canlar. Bir daha şöyle. Uf, güzel at.
Uf.
Tamam güzel bak. Bu sefer şov yapıyorum. Hazır mısın? Bu sefer şov geliyor.
Bekliyorum ne gelecek. Gemi kaldı orada ya.
Gemi
Dönüyor dolaşıyor orada.
şey yapınca gemi tekne falan alabiliyorsun. Ama çok büyük ya. Bundan gelmez bence.
Bu da bobin gibi sıra dışı bir şey.
Aynen. Aynen. Bu da bayağı normal. Varil. Bu da çöp. Bu da para etmez. Ya şu bize değerli bir şey gelmiyor canlar ya.
Hepsi çöp aslında.
23.1. Ya hepsi çöp de değerli bir şey olduğu zaman da yakalarız yani. Değerli bir şeyleri de alırız.
Hepsi çöp. Korkma dök.
<laughs> Hayır. Denize dökmeyin canlar.
Denize dökme, çöpe dök.
Evet, doğamızı korumamız lazım.
Adı üstünde çöp.
Canlar bunu biliyor. Tamam bayağı indi mesela bu da. Bu da büyük ya.
Gelmeyecek.
Bence de gelmeyecek gibi hissediyorum.
Hurda yığını.
11 11 11 falan ne, ben böyle nasıl 200 yapayım ya? Şu nadir bir şeyden gelmesi lazım ki alalım. Mesela bak şeyi değiştirdik, mıknatısı değiştirdik. Öbürü diğer mıknatıs da gelmişti. Bunda gelmedi ama şans iksirimiz bitti işte.
Batan geminin malları bunlar. Oo, yenisini almışsın gıt gıt.
Aynen, bu değiştiriyor.
Kardeş.
Bu da nadir çıkarıyor, değiştiriyor. Biz çıkaramıyoruz. Biz çekiyoruz pizza. Pizza kaç para edecek ki? Dışarıda kaç para ki denizden çıkan para etsin?
Dışarıda pahalı ya.
Dışarıda pahalı gerçi.
<laughs>
Denizden çıkan ucuz. Canlar bir deneyeceğim şansımı yine ya. Ben şu 200'lük yapmam lazım.
Hobidik hobidik geliyor ya.
İşte tutan kaçıyor o diyor.
Tutankamon da bu.
Rastgele nasip meselesi işte. Bizde de bugün yok. Nasip yok bizde mesela. Baksana 100'e bile gidemedim böyle. Daha derinlere inemedim yani.
Bu demek ki bu Tutankamon.
Nasip. Aa bu küçük gibi.
Oo evet, küçük geldi.
Bu bak zengin edebilir.
Çok heveslenme de.
Bu güzel.
Ne geldi?
Aa Yunan nadir nadir.
Nadir.
Sallaya sallaya götürürüm ben bunu. Hobidik hobidik hobidik.
Yunan.
Tamam güzel güzel güzel. İşte zengin olduğumuzun kanıtı. En az vardır 500'ü bunun. Kaç para?
500'ü.
81'miş ya. Tüh.
500'ü mü dedi biri?
Şimdi şuradan çubuğumuzu bir değiştirelim canlar. 200'dü. Yok şuydu, bambu. Tamam güzel. Biz diğer küçük kıtkıdın o çubuğuna geçtik.
Bambu bambu.
Ya şöyle nadir şeyler geldiği zaman güzel oluyor. Daha elit melit gelse demek ki zengin oluruz, öyle düşün.
Ne haber kardeş? Boya kovası bulmuş.
23 metre, 20,5 metre, güzel. Güzel güzel güzel. Seri dostum, seri tutalım. Bu da iyi tutuyor biliyor musun? Bunda da nadir şeyler görüyorum. Ya biz o kadar şanslı değiliz mesela. Buna gelen kadar gelse biz daha iyi seviyede olurduk.
Biz tutamıyoruz ya. Ya Tutankamon olamadık.
Ay şans ama dostum, öyle düşün. Şans.
Çarptı.
Küçük. Bu da küçük.
Nadir seviyesinde bir küçüklük.
Aynen.
Ne gelecek?
%50 şans. Epik mi?
Epik.
Yok, epik saksafon ama sıra dışı normalde. Kendi epik. Allah'ım düştüm.
Ya ay.
Allah'ım düştüm, çıkamıyorum.
Bizim canımız var mı? Gidiyor mu?
Oksijenim azalıyor. Oksijenim azalıyor. Oksijenim bitti. Oksijenim nereden çıkıyorum? Oksijenim bitti. Ölmek istemiyorum. Allah'ım bitti.
Aa. Aa.
Buldum gidiyor mu acaba? 19 paraymış. Gerçi çok da şey değil yani. Gitse de çok üzüleceğim bir şey değil yani.
Nereden doğduk?
Kendi yerimize doğduk.
Neredeydi gıt gıt arkadaşımız ya?
Güzel güzel. O gitti. O şurada da onun yanına ekmeği düşünmüyorum. Bir de buradan tutalım canlar. Sonuçta kendi yerimiz. Ya buradan güzel bir şey çıksın ama lütfen ya.
Yok. Tılık tılık iniyoruz aşağı ama yok.
Epik çıksa dediğin gibi bayağı indiklerine baksa 200 küsürlere indik. Ha bu büyük.
Ya o kadar inmeye değdi mi?
Ya büyük verme artık bize ya. Ha bu ne? Ne attınız?
Çöp.
Ha metre atmışlar. Şuna baksana.
Şerit metre.
Seyretme hiçbir işe yaramaz.
Çöp işte.
Güzel, 24,5 attım bu sefer. Bayağı iyiyiz canlar. Son bir kere daha deniyorum. Bakalım ne çıkacak. Süper süper süper.
Ne geliyor, ne geliyor?
Güzel bir şey gelsin. Lütfen güzel bir şey gelsin.
Çöp.
Çöp gelmesin ama, çöp gelmesin. Ne olur güzel bir şey. Güzel bir şey daha iyidir.
Ne gelecek? Aha takıldı.
Bu daha büyük gibi ya. Büyüğün bir küçüğü gibi yani.
Fırtına geliyor.
Fırtınalı havada balık tutulmaz, ben gidiyorum.
Kasırga geliyor.
Levye. Canlar oyun çok tatlıydı ama şansımız yoktu. Devamı gelsin isterseniz de güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.